Allah'ın lütfedeceği şeyleri, İstanbul'un fethini en son adım atılıncaya kadar takip etme. Kapılar aralandı, Bizanslar her birisi bir ine sindi. Tabi ine sinenler de burada gorille dönüşüyorlar. Evet, öyle olmuştu birisi için. On sene evvel öyle olmuştu, on sene sonra öyle olduğunu görüyorum ben şimdi. O nasıl ola ki diye düşünüyordum. Fakat öyle olduğunu şimdi görüyorum. Her birisi bir ine siniyordu orada. Herhalde Hızır Çelebi de, Ulubatlı Hasan da, Fatih Cennet Mekan da, galiba benim vazifem bitti artık. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nimel emiru emiruha demiş, güzel emir olmayı İstanbul'un fethine bağlamıştı. O da olduğuna göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iltifatı benim hayatımın bir yönüyle kafiyesi oldu. Hayatın kafiyesi konunca artık o şiir bitmiş, o güfte sona ermiş demektir. Bana artık ahirete ait güfteleri orada seslendirmek düşüyor. Efendim, ilki de onun La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Evet, kalbimiz bu duyguyla çarpıyor, çarpmalı, ölünceye kadar. Muvaffakiyet ve zaferlerin hayhuyunu duyabileceğimiz günlere erdirmesin. Fakat o günleri mutlaka getirsin. Mutlaka analarla dolu olan o ülkeyi sevindirsin. Ütopya yazarlarına ütopya meğer böyle olurmuş dedirsin. Bunlar olduktan sonra artık vazifemiz, misyonumuz bitmiş demektir bizim. O kadar hasbi olmak, o kadar İsa ruhuyla hareket etmek, o kadar kendini ertelemek, ötelemek, adım adım geriye çekmek, o kadar misyonu öne çıkarmak, olacak şeyleri öne çıkarmak, gayeyi hayale değerler üstü öyle değerler atfetmek. Nezd-i üluhiyette hora geçen şey budur. Allah buna değer verir. Bunu kabul buyurur. İşte benim isteğim de buydu der.
Yoksa falan yerin fatihi, filan yerin bilmem nesi olarak filan, kalbiniz, sineniz o duyguyla atarak Allah'ın huzuruna giderseniz, bence beyhude, beyhude havanda su dövmüş olursunuz. Yap, et, eyle ve onu elinden geliyorsa sadece ona söyle. Evet. Birisi ehli derd için diyor, ehli hal halini arz etmez Allah'a bile. Arz etmem halimi, hem halim olan aha bile mısrayla başlıyor. Ehli hal derdini arz etmez Allah'a bile. Ya bir naz şeklinde, şikayet şeklinde olursa bu, o kadar ince, o kadar nazik davranır. Evet. Mesleğimizin esası bu. Birileri sizi böyle tanımamış, böyle bilememişler. Gezdikleri her yerde adeta salya atıyor gibi hakkınızda hiç de numarası durumu uymayan şeyler söyleyip duruyorlar. Terör mü desek bunlara, fırak-ı dalle mi desek, dinden dönmüşler mi desek, Ya eyyühellezine amenu atiullah ve atiur resul ve ulul emir. Kendilerini de ulul emir gördüklerinden dolayı. Oysa ki o ulemai benam. Dünyayı, ukbayı makruti görüşle aynı noktada gören, değerlendiren ufuk insanlar. Kendini öyle gören zavallı, görmenin esiri zebunu olmuş, kendini görülmeye kurban etmiş zavallı. Efendim, Allah'ın o kadar teveccühüne rağmen hayatını bir müflis olarak yaşamış, öbür tarafta da müflis hadisin ifadesiyle. Müflis kime derler? Buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar da dünyadaki iflasa göre tarifini söylüyorlar. Hani imkanları olur, parası olur, malı olur, mülkü olur. Fakat beceremez onu. Dolayısıyla kaybeder her şeyi ve iflas eder. İflas bayrağı çeker. Efendimiz bunu küçük iflas görüyor. Buna küçük iflas demiyor da ama küçük iflas görüyor onu. Müflis çok önemli şeylerle öbür tarafa gider. Falanın hakkını yemiş, filana zulmetmiş, filan hakkında iftirada bulunmuş, falan hakkında yalan söylemiş, mesâvî-i ahlak adına neler varsa hepsini yapmış.
Kendisini mühlikât, mûbikât akıntısına salmış, öbür tarafa müflis olarak çıkmış. Varlıkla gitmiş öbür tarafa, dünya kadar varlığı var. Karun kadar serveti var. Fakat almışlar sevabını, hasenâtını elinden, vermişler hakkını yediği kimselere, yüklemişler onun vebalini ve günahını onun sırtına. Kendi günahıyla beraber bir de başkalarının günahını sırtlanmış. İşte asıl müflis budur. Evet, açtım biraz. Ama ifade buyurulan mazmun ve mantukun açılımıydı bu. O türlü müflis olarak burada iyi şeyler yaptım. Çok ciddi kazanımlarla öbür tarafa yürüyorum. Ama dünya kadar başkalarının hakkı da sırtımda, öyle gidiyorum. Onu çok iyi düşünmek lazım. Arpa kadar hakla öbür tarafa gitmemek için şakaklarımızı zonklatırcasına ızdırap duymalıyız. Kasıklarımızda sancıyı hissedercesine bir arpa hakkı, tek bir arpa kadar hak. Ne kadar unutulmuş bu türlü şeyler Kapadokya'da. Hak diye bir şey yok, hukuk diye bir şey yok, adalet diye bir şey yok, insaf diye bir şey yok, izan diye bir şey yok, re'fet diye bir şey yok, şefkat diye bir şey yok. Dünya kadar mazlum, mağdur, mehcur, mahrum, mazur. Bütün imkanları elinden alınmış ve adeta bir müflis olarak sokağa salınmış. Gıdaya ağlayan çoluk çocuğu kalmış arkada, eşi kalmış yapayalnız. Bazen hanımını almışlar, bazen beyini almışlar. Mutlaka herkese bir zulüm yapmak için ellerinden gelen her haltı karıştırmışlar. Ve bütün bunları Müslümanlık argümanlarını kullanarak yapmışlar. Müslümanlık gelecek, herkes Müslüman olacak, herkes huzura erecek demişler. Kendileri adına da bir sürü halt etmişler. Herze yemişler. Dünyalarını berbat ettikleri gibi, çünkü tarihe öyle geçecekler. Amnofisler gibi.
İbn-i Şemsler gibi, Ramsesler gibi, Stalinler gibi, Leninler gibi geçecekler tarihe. Lanet ile anılacaklar. Bütün cebabire ile beraber, cebbarlarla, hotfuruşlarla beraber. Dünyada lanetle yad edilecekler. Ve bunlar öbür tarafta da karşısına çıkacak. Başını eğecek önüne. Ya leyteni lem ute kitabiye ve lem edri ma hisabiye. Ya leyteha kânetil kâdiye ma agna anni maliye. Keşke kitabım verilmeseydi. Sol taraftan veya arkadan almasaydım. İçinde olanları görmeseydim. Keşke bu mal, menal, saray, villa, filo nedir? Yerin dibine bassın. Bunlar olmasaydı. Öyle gelmeseydim buraya. Ve defterimi onlar yazılı olarak burada rezil rüsvay olmasaydım. Allah karşısında, Hazreti Resulü Zişan karşısında, kendilerine bir şey yaptım diye övündüğüm insanlar karşısında, Ya leyteni lem ute kitabiye ve lem edri ma hisabiye. Birileri beri tarafta gürül gürül, adeta meseleyi korudan seslendiriyor gibi. Hav mukra'u kitabiye, inni zenentu enni mülâkin hisabiye, fehuve fi işetin râtiye, fi cennetin âliye, kutufuhâ dâniye, kulû veşrebû henîen bimâ esleftum fil eyyâmil hâliye. O sevinçten gürül gürül bunları seslendirirken öbürü asa gibi iki büklüm olmuş. O saraylarını, o filolarını, o villalarını sırtına yüklemişler. Sen hırsızlıkla yaptın, haramilik ettin bunları. Milletten çaldın, kendine mal ettin. Çaldığını yüzüne vuranları sen hırsız gibi gösterdin. Onların üzerine gittin. Diş gösterdin, salya attın. Al veballerini sırtına, yürü şimdi gayyaya. Huzuhu fegullû, sümme cehime sallû, sümme fî silsiletin zer'uha seb'ûne zirâen feslukû, innehu kâne lâ yu'minu billâhil azîm. Bu güne inanmıyordu. Ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin, feleyse lehu'l yevme hâhûne hamîm, ve lâ ta'amun illâ min gislîn, lâ ye'kuluhu illâ'l khâti'ûn. Baksınlar Kur'an-ı Kerim'e, görsünler tefsirinde denen şeyleri, orada karşılarına çıkacak şeyleri. O duruma düşürecekse, bütün dünyanın size tek bir ferdinize verilmesi beş para etmez.
Aldanmış olursunuz. Leyteni lem ettehiz fulanen halila. Ah keşke falanı, falan tiranı, filan mülleri, falan haini dost edinmeseydim, arkasından sürü gibi gitmeseydim, dediğini etmeseydim, alkış bekliyordu, yapmasaydım, insan gibi davransa, insana yakışır şekilde hareket etseydim. لَقَدْ أَضَلَّنَا عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ اِذْ جَاءَنِ. Hak, hakikat bana hatırlatıldıktan sonra tuttum ben o tiranı, o haini, o münafıkı dost edindim. Sürüklendim, arkasından gittim. Kimseye değil, kendi kendime ettim.